Varlıkların düzeni. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Allah'ın yarattığı ilk şey akıldır. Ey ilahi sırların talibi! Allah Teala ilk önce aklı yarattı. Gel dedi, geldi. Git dedi, gitti. Konuş dedi, konuştu. Sus dedi, sustu. Allah Teala buyurdu ki, İzzetim ve celalim hakkı için bana senden sevgili bir kul yaratmadım ve sana sabırdan üstün bir şey vermedim. Nakledildiğine göre Hz. Ali radıyallahu teala anh şöyle demiştir. Hak Teala aklı gizli bir nurdan yarattı. Önceleri o, Allah'ın ilminde mahzun idi, açığa çıkmayı diledi. İlmi aklın nefsine koydu. Ruhuna fehmi, anlayışı koydu. Başına zühdü, gözlerine hayatı, diline hikmeti, kulağına haberi, kalbine şefkati yerleştirdi. Himmetine rahmeti ve içine de sabrı koyup, bu şekilde kemalatla aklı süsledi. Aklın nuru ruhanidir. Makamı gönülde sırrın yanındadır. Sırrın meyli sürekli olarak yüceliklerdedir. Ama aklın kendi zatından yükseğe meyli yoktur. Zaman gelir dünyaya meyleder, zaman olur ahirete meyleder. Nakledildiğine göre Allah Teala akla şöyle hitap etti. Önüne bak. Akıl önüne bakınca hoş ve güzel bir şey gördü ve ona sordu. Sen kimsin? O nesne cevap verdi. Senin bensiz olamayacağın varlığım. Akıl tekrar sordu. Adın nedir? O dedi ki, adım Tevfik, başarıdır.
Envârü'l Âşıkîn, Hak aşıklarının nurları.